Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, derslerimize kaldığımız yerden devam edelim. Geçen dersimizde e, en son kamera takibini yapmıştık. Şuradan bir kontrol edelim yeniden. Bakalım. Evet, kameramız takip ediyor. Şimdi bugünkü dersimizde de e, yıldız ekleme, yıldızı alalım. Daha sonra işte toplam bir puan tutsun. Onlardan bahsedelim. Şimdi daha önce size vermiş olduğum resim dosyamın içerisinden şurada göreceksiniz bir tane yıldız karakteri alalım. Şöyle projemizi atalım. Şöyle şuradan şöyle atınca daha mı gözükür katman üstüne? Evet, gözükmedi. Tamam, bunu nasıl hallediyorduk arkadaşlar? Şuradan Shift iki diyorduk. Daha sonra yıldızı tutup dışarı doğru çıkartıyorduk. F N iki ile tekrar eski haline alıyoruz. Şuradan tekrardan boyutlandırırız. Sıkıntı değil. Yıldızı aldık. Buraya koyduk. Büyüklüğünü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Buradan yıldızımıza bir e, component ekleyeceğiz. Buradan e, Box Collider üç D'yi ekliyoruz. Hatırlayın, bu neydi? Buna katı bir cisim gibi e, davranacaktı. Mesela şöyle şunu indirelim. Şimdi bunu aşağı getirelim. Şöyle gidelim yıldıza doğru. Bakın, gördünüz mü? Yıldıza katı bir cisimmiş gibi davranıyor. Hatta şu yıldızı biraz aşağı indirelim. Şu birazcık da küçültelim. Biraz büyük oldu sanki. Şöyle. Şimdi bir bakalım. Gene üzerine çıkamadık. Amma da havadaymış. Şöyle indirelim. Tamam, şöyle olsun. Hiç uzatmayalım işi. Bakın, yıldızın üzerine çıkabiliyorum. Şimdi hatırlayın, ilk derste bundan bahsetmiştik. Bunun içerisinden geçmesini nasıl sağlıyorduk? Hatta hatırlayın, ayağına bir e, game object eklemiştik. Bunun da bir isTrigger özelliğinden bahsetmiştik. Şimdi yıldızın isTrigger özelliğini aktif ettiğim anda bakalım şimdi. Bakın, artık yıldızın içerisinden geçebiliyor. Şimdi yalnız burada bir şeye dikkat edin. Bakın, çift zıplama yaptı, fark ettiniz mi? Çünkü neden? Ayakları bir yere dokunduğunda zıplayabiliyordu. Şimdi bu yıldızı da yine yer gibi algılıyor. Peki bunu nasıl yapacağız? İlk önce o problemimizi çözelim. Daha sonra ee, isterseniz bu yıldız ve puanlama işine gidelim. Şimdi ilk önce zemine tıklıyorum. Şuradan Untagged kısmına geliyorum. Şuradan Add Tag diyorum. Buraya bir tag ekleyeceğim. Şuradan ne diyelim? Yer, yer diyelim. Yer diyelim. Yere bastığında algılasın diye. Daha sonra tekrardan buraya geliyorum. Tag'dan şuradan yeri seçiyorum.
Şuradan tekrardan e, tekrar etmek istiyorum. Şu alttaki kısımdan bahsediyorum. Şuranın tagını. Buradan tagı verdikten sonra şimdi C Sharp dosyamızda zıplama ile ilgili bir dosya oluşturmuştuk. Hatırladınız mı? Yani burada ne diyorduk? On trigger enter üç D özelliğinde diyorduk ki bu nesneye dokunulduğu her anda bu işlemi yap. Ama artık bizim ne diyeceğiz? Her nesneye değil de buna if diyelim. Şuradan collision, şuradaki almış olduğu değişkenin ismi oluyor bu. Collision nokta tag eşit eşit zeminse. Şimdi bunun ne demek olduğunu birazdan açıklayacağım ben size. Eskiden her zıpladığında yere her dokunduğunda e, nereye dokunursa dokunsun sıfırlıyordu. True false olayları oluyordu. Şimdi sadece zemine dokunduğunda doğrulayacak. Böylelikle ne işimize yarayacak? Üzerine çift tıklamayacak. Çünkü yıldıza dokundu. Yıldızın tagı başka. E, gerçi biz ne demiştik buraya? Zemin dememiştik değil mi? Bakalım ve buranın tagına yer demiştik. Evet, pardon. Şunu yer diye düzelteceğiz. Şimdi bunu bir kaydedelim. Bir testini yapalım. Daha sonra yıldız ve puanlandırma sistemine geçelim. Bakalım şimdi üzerine çift zıplayacak mı gene? Gidelim. Evet, bakın üzerinde artık çift zıplamıyor. Şimdi bunun e, diğer bir basamakta bunun buradan alması ile ilgili ya da işte e, dokunduğunda yıldızı hem alması hem yıldızın yok olması ile ilgili olaylardan bahsedelim. Şimdi ilk önce burada e, ben bir e, ilk ana karakter dosyama bir değişken oluşturuyorum. Ana karakter dosyam neydi? Buydu, hatırlayın. Şuraya geliyorum. Bir değişken oluşturuyorum. Public static türünde oluşturacağım. Static int yıldız sayısı diyeceğim buna. Eşittir sıfır. Neden buna public static dedim? Çünkü bunu diğer bir dosyadan çok rahat ulaşmak için. Hani hatırlayın, burada da bakın mesela şurada karakter K tarzına tanımlamıştık. Ne olmuştu? Buradan tüm onun üyelerine ulaşabilmek için. Bu statik dediğimde ulaşmak birazcık daha kolaylaşıyor. Göreceksiniz birazdan. Şimdi bunu tanımladıktan sonra bunu bir kaydedelim. Daha sonra Unity'mize gelelim. Şimdi şuradan bir script dosyası daha oluşturuyorum. Bunun ismi de yıldız olsun. Bu dosyayı da yıldıza yazıyorum. Script'e. Şöyle çift tıklayıp açalım.
Şimdi bunun gene şuradan void on on trigger enter iki D, yani iki boyutlu bir nesne buna dokunduğunda ne yapsın? Buna iki boyutlu bir nesne dokunduğunda hemen e, yıldız sayımızı saydırmak için karakter, ilk dosyamızın, ilk karaktere yazdığımız script dosyamızın ismi nokta yıldız sayısı artı artı. Yıldız sayısını bir arttırsın. Hani ne olacak? Oyuncu yıldızları toplamaya başlıyor. Bir de yıldız ortadan kaybolsun. Game object parantez açıyoruz. This nokta, pardon yanlış oldu. Game, game object nokta destroy, yok et. This nokta game object. Bunu yok edecek. Hatta bunu da e, sayısını düzgün alıyor mu diye anlamak için bir test amaçlı şöyle bir şey yaptıralım. Bunu debug'da bir yazdıralım. Debug nokta log e, karakter nokta yıldız sayısı. Bu da debug'ımızda bunu yazdıracak. Bunu bir kaydedelim. Kaydettikten sonra tekrar Unity'ye dönelim. Şu yıldızımı alıyorum. Yıldızın içerisine atıyorum script'ı. Çünkü bunun üzerine çalışacak. Şimdi bir playleyelim bakalım. Şimdi şuradan konsolu açalım. Bakalım burada ne oluyor. Oyuna dönelim tekrardan. Bakın objeyi aldım ama bir dakika, onu şu objeyi yok etmesini ortadan kaldıralım. Şeyin e, sayının çalışıp çalışmadığını görmek için. Bunu şimdilik iptal edelim. Bir kaydedelim bir daha. Şunu şöyle bir save diyelim. Ara sıra çünkü kaydetmiyor. Script'ı yeniden silip üzerine yeniden atma icap edebiliyor. Bakalım şimdi. Bakın şurayı görün. sıfır, bir. Şimdi bir daha dokunacağım. Şuraya dikkat edin. Şu farenin olduğu yere bakalım. üç, dört. Tamam. Dosyamız çalışıyor. Şuradan şunu tekrar açabiliriz. Şimdi bunu da bir şöyle kaydedelim. Tamam, bu bölümümüz de çalışıyor. Şimdi e, topladığımız yıldızı ekranda gösteren e, ve sayısını sayan script'i yapalım. Yani şurada bir sabit, hani oyunlarda olur ya, işte sağ üstte canlar gözükür. üç tane kalp olur. Ya da işte onun hemen yanında ya da işte sol üstte de topladığı yıldız sayısını gösteren. Şimdi bunu yapabilmek için e, Şuradan gene ana karakterimize dönüyorum. Ha, ilk önce şuradan sağ tuşa basıyorum. Ee, U I menüsünden bir tane canvas ekliyorum. Bu ekranımda benim sabit kalacak e, bir nesne oluşturuyor. Şöyle kocaman da bir şey. Şöyle bakın, kocaman da bir şey. Bunun kocaman olduğuna bakmayın. Bu şu çerçeveler içerisinde, şu beyaz çerçeve içerisinde sizin ekranınız demek. Şimdi birazdan yanılmayın nesneleri yerleştirirken. Şöyle hatta ben bunun şöyle bir sol üstüne geleyim. Şimdi bu canvas'ın üzerinde yine sağ tuşa basıyorum. Yine U I menüsünden bir tane imaj ekleyeyim. Bir tane de yanına o yıldızın e, sayısını sayacak bir tane text ekleyeyim. İmaja tıklıyorum. Şuradan aşağı iniyorum imajdan. E, source image, imaj kaynağını soruyor bana. Buna basıyorum. Daha önce resimleri eklediğimden dolayı yıldızım burada. Yıldızı koydum. E, şuradan bir yukarı çıkalım. Bakalım şöyle yıldız biraz büyük oldu. Bu yıldızı biraz küçültelim. Çünkü aynen bu büyüklükte böyle, yani ekranın neredeyse yarısını kaplayacak vaziyette bu. yirmi beşe yirmi beş diyelim. Tamam, ideal. Şimdi bunu nasıl şekillendireceğiz arkadaşlar? Bunu ekranın sol üstüne nasıl atacağız? Bakın şuradaki kısma tıklıyorum. Bakın bu ekranımdaki benim şekli. Soldaki alt tuşuna basılı tutuyorum. Bakın şekil değişti. Ve sol üstü seçiyorum. Yıldız sol üste gitti. Aynı şekilde yazıya geleyim. Şöyle yazıya. Yazının özelliklerine gelelim. Yazı ilk başta ne yazsın? Sıfır yazsın şöyle. Bold olsun. Boyutu da yirmi olsun. Şöyle. Aynı şekilde yazıyı da ekranın sol üstüne attım. Ama bakın dikkat ederseniz biraz iç içe geçti. Şuradan X pozisyonunda bakın X, X düzlemi, Y düzlemi. X düzleminden birazcık çekelim. Kaça doğru gelsin? yüz diyelim. Olmadı. yüz yirmi diyelim. yüz on diyelim. Tamam oldu. yüz on güzel. Tam yanında durdu. Tamamdır. Şimdi bir de bunun bunların e, düzlemde şekillendirilmesi var. Hani üst üste katmanlarda. Şimdi bakalım. Bir çalıştıralım bakalım. Hı, tamam güzel. Burada oldu. Eğer burada göremezsiniz arkadaşlar, bunu e, gene şuradan e, üzerine tıklayarak imajın F N iki tuşuna basarak, bir dakika neden olmadı? F N iki tuşuna basarak şuradan yine siz öne doğru çekeceksiniz. Şu boyutlardan yine bunları yine ya da aynı şekilde imajı da diyelim. Şuradan öne doğru çekeceksiniz. Çünkü şurada aslında onlar var ama Şu arka resmin arkasında kalıyor. Gözükmediği zaman şu resmi, bir dakika şuradan, heh. Gözükmediği zaman bu resmi aş-, aşağı doğru çekin. Arka plandaki gökyüzünü. Onların orada olduğunu göreceksiniz. Tamam, onları da yaptık. Gözüküyor. Peki şimdi bunları nasıl ilişkilendireceğiz? Bunları şöyle ilişkilendiriyoruz. Tekrardan kod dosyamıza, heh, önce bunu bir karakterin içerisine şuradan bir kod dosyası oluşturalım ilk önce. Neredeydi bizim ana karakter dosyamız? Buradan ilk önce bu U I e, kütüphanelerini kullanmam için yukarıya using Unity Engine nokta U I kütüphanemizi ekliyoruz. Bu kütüphanemizi ekledikten sonra artık e, bu yazı ve resimle ilgili tüm kodlarımızı kullanabileceğiz. Buradan hemen bir değişken tanımlayalım. Public text. Bu yukarıdaki kütüphaneye eklemezseniz arkadaşlar U I kütüphanesine bunlar gelmez. Buraya da text'im diyelim. Bir değişken tanımlayalım. Bu değişkeni tanımladıktan sonra şöyle bir kaydedelim bunu. Daha sonra karakterimize gelelim. Şimdi bu yazıyla karakteri ilişkilendireceğiz. Karakterimizi seçiyoruz. Daha sonra buradan şöyle aşağı geldiğimizde nerede? Heh, bakın şurada o az önce tanımlamış olduğumuz text'in değişkeni var ya, o. Buradan buna tıklıyoruz ve şuradaki text, oluşturmuş olduğumuz text. Bunu seçiyoruz. Hatta bunu şuradan isim de verelim isterseniz. Şuradan e, yıldız yıldız skoru diyelim. Tamam, hani onunla ilgili ya, orada yıldız, toplam yıldız sayısını gösterecek ya, hatta toplam yıldız diyelim. Toplanan yıldız. Şöyle diyelim. Adını da zaten buradan değiştiğini göreceksiniz. Karaktere geliyoruz. Neredeydi bu? Text'le bu ikisini ilişkilendiriyoruz. Yanlış yazmışız ama önemli değil. Ekranda herhangi bir sıkıntı yapmayacak bize. Daha sonra son olarak şuradan ana karakter dosyamızın update kısmına şuraya text'im nokta text eşittir şuradaki e, toplam yıldız sayısı şunun içerisinde olacaktı ya arkadaşlar. Yıldız sayısı.
Yıldız sayısı nokta toString. Şimdi burada toString'i ne demek olduğunu bilmeyenler için şöyle açıklayayım. Şimdi bu string bir ifade. Bakın burada text türünde. Yani yazı. Ama bu tam sayı, integer değerleri bir, iki, üç, dört diye. Yani programlamada her zaman elmalar elmalarla, armutlar armutlarladır. Yani siz tutup da string'in içerisine bir integer değer atayamazsınız. Bunun içerisinde toString komutunu kullanmanız gerekiyor. Şimdi buradan oyunumuzu bir test edelim bakalım. Bir hatamız varsa görelim. Çalıştıralım. Evet, bakın başlangıçta sıfır yıldız. Bakalım alalım. Tamam, güzel, bir oldu. Şuradan bir tane daha yıldız ekleyeceğim. Bakın yıldızıma tıklıyorum. C T R L D diyorum. Aynı özelliklerde bir tane daha yıldız kopyaladı. Hemen onun üzerinde nerede diye şey yapmayın. Bunlar üst üste. Bunu da şöyle koyalım. Hatta şöyle koyalım. Bir tane daha kopyalayalım. C T R L D diyorum üzerinde seçiliyken. Aynı özelliklerde birer tane daha kopyaladım. Normalde eğer buradan ben elimle ekleseydim resimleri buradan tekrardan e, script dosyaları yazmak zorunda kalacaktım. O hani hatırlayın oluşturduk ya şurada yıldız script dosyası. Buradan atamak zorundaydım ama bakın kopya yıldızlar aynı ilk halinin e, özelliklerini alıyor. O yüzden C T R L D'yi kullanmanız daha avantajlıdır. Bakalım. Aldık. bir oldu. Bakalım şunu gücümüz yetmedi. Bunu da aldık. iki oldu. Evet. Bakın hem alıyoruz hem yıldızlar da ortadan kalkıyor. Ee, bugünkü dersimizi burada sonlandıralım. Bir sonraki dersimizde can e, ve işte ortadaki düşman ve benzeri şeylerden, yanmadan filan bahsederiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olun, bildirimleriniz açık olsun. Ee, daha sonraki bölümleri çekip hazırladığımda da paylaştığımda haberiniz olur. İyi günler.